Öner Döşer'le Dünya Astrolojisi programımızla tekrar birlikteyiz efendim. Çok önemli bir güneş tutulmasına doğru ilerliyoruz. Parçalı güneş tutulması yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek. İçinde bulunduğumuz bölgeden izlenmeyecek esasında. Okyanusya'dan, Yeni Zelanda'dan, bu bölgelerden izlenecek. Ama pek çok ülke ve pek çok lider astroloji haritasını da derece olarak tetikliyor. Her şeyden evvel bir zodyak burcunun son derecesinde gerçekleşen bir tutulma olduğu için yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda ayrıca önemli. Bu konuya birazdan geleceğim. Ama önce bu tutulmanın iz düşümlerine bakalım. Hangi bölgelere denk düşüyor? Tutulmanın iz düşümlerine baktığımız zaman özellikle tepe noktasına iz düştüğü Amerika bölgesi dikkat çekiyor. Burada tepe noktası, yani meridyen hizalanması Amerika'nın daha ziyade San Francisco gibi, Los Angeles gibi bölgelerin olduğu alana denk düşüyor. Ama bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi olan Mars hattı tepe noktasıyla çakıştığı bölge geçtiğimiz günlerde olaylarında patlak verdiği Chicago'ya çok yakın geçiyor. Ve aşağı iniyor Meksika civarına ve pek tabii ki Venezuela'ya da çok çok uzak değil. Niye?